Konuğum var. Konuğum e, Cumhuriyet Gazetesi'nin Ankara temsilcisi sevgili Sertaç EŞ. Sertaç günaydın, hoş geldin. Ya insanın canı sıkılıyor hakikaten memlekete bakınca sabah sabah Sertaç. Dün akşam ya haber bültenleri şey gibi, yani kriminal e, hani diziler oluyor ya, Amerikan dizileri. Biri kalkar, biri vurur, biri indirir, biri kolunu keser, biri karnına yirmi beş bıçak sallar, biri kafasını kırar, biri alır öldürür, toprağa gömer, biri alır öldürür, bodrum katına gömer. Ben ben Türk toplumunun bu hale geleceğini hiç, hiç hayal bile edemezdim. Nedir bu Sertaç, bu şiddet ya?
Şimdi sevgili Fatih, sen olayları anlattın. Direkt benim aklıma gelen boyutu şu. Ee, bu olayların yaşandığı ülkede yüzlerce üniversite var. Eğitimli bir toplumuz biz güya. Eğitimli değil de diplomalı toplumuz. Herkesin bir diploması var, işe yaramıyor. Herkesin psikolojisi bozuk. Herkesin canı sıkkın. Herkes ekonomik bunalımla karşı karşıya. Dünyanın en ünlü mafyaları bizde. İşte en son İtalya'dan getirilen bir adam. Yani herhalde önce Medellin karteli, Kolombiya, Meksika, sonra Türkiye. Yani haberde şu, çok güzel haber yapılmış bir kanalda. Sabahleyin izledim. Senin dediğin gibi motosikletle, motorla insan öldürme girişimi, suikast girişimi, suikast yapma. Bu ilk önce e, Medellin kartelinde ortaya çıkmış. Kolombiya'da e, Adalet Bakanı'nı öldürmüşler. Barış Boyun İtalya'dan getirildi. İtalya'dan talimat veriyormuş. Şunu öldürün, bunu öldürün, bunu öldürün.
Hatırlıyor musun? Daltonlar çetesi dedi.
Evet, evet.
Yani çok enteresan geldi.
Evet.
Adam İtalya'da burada franchise dağıtmış. Yani <laughs> bayilikler dağıtmış. Ve İtalya'da
Her türlü suikast yapılır. Yani e, sistem buraya getiriyor. Bir sosyal medya deliliği var, zırvalığı var. Mesela o suikastçiler, o tetikçiler aldıkları paralarla lüks yaşamını sosyal medyadan teşhir ediyorlar. Teşhircilik yapıyorlar. Hiçbir kültür altyapısı yok. Hiçbir eğitim altyapısı yok. Çok lüks yaşıyor. Örnek oluyor. Bu insanlar iş aramıyorlar. Askere gitmiyorlar. Ekonomik çabaları yok çünkü zaten bir iş alırlarsa çok ciddi para kazanıyorlar. Bütün övgü bu yönde. Yani televizyon dizilerine bak. Herkes birbirini ya aldatıyor, herkes birbirini ya dövüyor ya da öldürüyor sevgili Fatih. Sanki hayat bitmiş. Sanki işte romanlar bitmiş, şiirler bitmiş, klasikler okunmuş, her şeyin anlamsızlığı ortaya serilmiş. İdealler sadece kitaplarda kalmış yani. İşte Örneğin Yusuf Atılgan'ın e, Aylak Adam'ını herkesin okumasını öneririm yani. Orada bir sorgulama, psikolojik sorgulama var. Yani şimdi e, niye, niye? Yani e, bir insana siz e, Milli Eğitim Bakanı'nın çabası ne? Manevi değerleri yüksek kuşak yetiştirmek, öyle mi? Okulda bunu vereceksiniz. Hadi tamam, ideolojinizi dayıyorsunuz çocuklara. E, dimağı yeşermemiş insanları kilitlemeye çalışıyorsunuz. Kendi inançlarınızı zorla empoze etmeye çalışıyorsunuz. <clears throat> İnançlarınızı kendi bakış açınızla zorla dayamaya çalışıyorsunuz. Yapamıyorsunuz, onu da yapamıyorsunuz. Bir değer eğitimi vermeye çalışıyorsunuz. Gene ortaya çıkıyor kefenlerin yerde olduğu, çocukların kefenlerle örtüldüğü görüntüler ortaya çıkıyor. Psikoloji alt üst oluyor. Şimdi bu eğitim sisteminin içine soktuğunuz manevi değeri körüklemeye veya geliştirmeye çalıştığınız insanlar okuldan eve gelince televizyon dizisinde hiç manevi değer falan görmüyor. Televizyonları ben mi yönetiyorum? RTÜK'ü ben mi yönetiyorum?
RTÜK'ün zaten RTÜK sadece
O sabah progr- sabah kuşak programlarını izliyorsun değil mi?
<laughs> evet, sadece neye çalışıyor biliyor musun? Beyefendiye laf söylemesinler. Yani onun üzerine inşa edilen bir kurum. Bunun dışında toplumun ahlak, hassasiyet, yani sözden muhafazakar bir toplum. Ya şimdi Sertaç, eski aklıma ne geldi? Eskiden Türk filmlerinde de, sen dedin ya dizi. Eskiden dizi yoktu, film vardı. Türk filmlerinde
Sevgili Fatih, ben radyo, televizyon, sinema bölümü mezunuyum. Dizi dediğin en fazla on iki bölüm olur.
yani onu, onu söyleyeceğim. Türk filmlerinde zenginler büyük ihtimalle fabrikatörlerdi. Yani ülkenin kalkınma dönemi, insanlar üretiyor, fabrikalar çalışıyor, fabrikada işçiler çalışıyor. Yavaş yavaş Özal dönemine geldiği zaman yine dizilerdeki kahramanlar hayali ihracatçılardan oluştu. Yani böyle e, Banker Kastelli gibi hatırlarsan.
Peki şimdi?
Ha?
Peki şimdi?
İşte ona doğru geliyorum. Şimdi geldiğin zaman dizilere bakıyorsun, mesela şu İnci Taneleri falan filan gibi diziler var. Ya da başka diziler. Bir mafya reisi var. Adamları var. Son derece tabii tabii bellerinde sürekli silah.
Silahlı adamlar var. Silahlı adamlar var.
Son derece lüks yerlerde kalıyorlar. İnanılmaz arabalara biniyorlar. Para harcamada sınır yok. Ee, ülkenin en lüks yerlerinde oturup kalkıyorlar ve canları sıkıldıklarında adam öldürüyorlar. Şimdi de bir e, çökücü, koparıcı böyle bir e, e, mafyavari tipler, zengin.
Ya en büyük mafya televizyon ya. En büyük mafya televizyonlardaki diziler ya. Şimdi bir taraftan manevi değerleri yükseltmeye çalışacaksın. Bir taraftan bu televizyon dizileriyle sen ya hangi kanala açıyorsan biri biri böyle asık suratlar, bıçkın tipler, bellerde tabanca. Ya ne yapıyorsunuz siz?
Onu diyeceğim. Yani Türkiye'nin rentabilitesine göre, rant haritasına göre e, oradaki e, zengin profiller ya da dizileri sürekli profiller sürekli değişiyor. Bundan önce de mesela bir on sene önce de A V M yapan, gökdelen diken o zengin bebeler, inşaatçıların çocukları ya da kendileri, yani gene dizilerde fakirleri hor gören, az gelirleri hor gören, onların işte kızların üzerinden kalkmayan, ceplerinde parayı savuran, böyle çok sıkışınca e, yine orada da ufak ufak daha yeni girmişti. Silahlı adamlarıyla korkutan, şimdi ise tamamen mafya. Herkes mafya. İnci Taneleri'nde o gün saydım dört tane mafya var bir dizinin içinde.
Uuu, ben hiç izlemedim de.
Ya izledim, dört tane grup var. Bir de aralarında en, en ufak sorun ya işkenceyle çözülüyor, ya kulak kesiyorlar, ya omurga kırıyorlar ya da öldürüyorlar. Ve bütün gün insanlar oturup bunu izliyor.
Adalet, hukuk, polis, mahkeme yok.
Yok canım.
Yok. Değil mi? Yok böyle.
Öyle savcı, hakim eskiden böyle hani e, o tür Türk filmlerinde işte Bodrum savcısı bilmem ne gibi yani hakim Allah yani ha, tapılır.
Tamam. Güzel bir örnek vereyim sana şimdi bak. Esaretin Bedeli diye bir film var. Morgan Freeman'ın oynadığı güzel bir filmdir. Yanlış yere hapse düşmüş bir insanın hikayesi anlatılır. En sonunda adam hapishaneden kaçar. Mahkum yatırım uzmanıdır. Hapishane müdürü onun yatırım uzmanlığını kullanır. Sanal bir kişilik oluşturur ve çok ciddi hapishanenin üzerinden para kazanır. Hapishanede yapılan işlemler, işler üzerinden para kazanır. En son sahne nedir biliyor musun sevgili Fatih? Mahkum hapishaneden kaçarken polise bir defter gönderir. Kayıt tutar. Hangi para nereye nasıl yatırıldı, nasıl kazanıldı. En son sahne polisin cezaevi müdürünün odasına girişidir. Po- polis hakimdir her şeye. Yargı hakimdir, adalet hakimdir. Müdürün odasına girmeden müdür intihar eder. Verilen mesaj açıktır. Bu ülkede yargı var, bu ülkede polis var. Korkmayın. Şimdi sen bir dizide öyle bir şeye rastladın mı? E gerçek hayatta yok ki. Aç bugün Sabah gazetesinin birinci sayfasını, gör bakalım manşetini çeksinler işte. Murat şimdi getirsin, görelim yani. E, manşet ne? Birbirini sattılar diye. Kim? Satanlar kim? Ankara Emniyet Müdürleri.
Getir bakalım Murat, Sabah gazetesi birinci sayfası Muratçım, rica etsek senden.
Allah aşkına bakar mısın şimdi? Yani bir tarafta bir örnek verdik bir filmden, Amerikan filminden nasıl topluma, kendine, halkına, insanlara nasıl bir polisin güven, güvende olduğunu, polisin iş başında olduğunu, yargının işleyeceğini, yanlış yapanın yanına kar kalmayacağı mesajını veren bir film var.
Yani bir konuşalım.
Ki film, sen anlatıyorsun burada kafa koparan, kulak kesen, infaz eden bir mafya filmi. Bir taraftan da bizim basın işte. Yani neymiş? Herkes birbirini satmış. Öyle diyor yani. Başlık bu başlık. Ben uydurmuyorum bak.
Şu kadın programlarını hele hiç
O kadın programlarının hemen yasaklanması lazım. Hemen yasaklanması lazım.
söyle, ya söylemek istemiyorum ya.
O toplumu aptallaştırıyor.
Kasaptan soruyorlar kadına e, çocuğu e, yani ben zorla izlemek zorunda kaldım. Yani dayanamadım ama. Soruyorlar diyor çocuğunuz e, D N A testi yapıldı. Çocuğunuz kocanızdan mı? Hemen e, diyor ki bugün son, sevinerek diyor bugün sonucu geldi diyor. Çocuğum kocamdan değil kasap olan arkadaşımdan diyor. Seviniyor, seviniyor. Zıplıyor. Neymiş? Çocuğu kocasından değilmiş. Ya kasap bir mahallenin kasabı arkadaşı varmış genç. Ondan olmuş. Nasıl seviniyor? Koca da orada.
O programların toplumda yarattığı, yol açtığı yıkımı hiçbir şey düzeltemez sevgili Fatih. Ben o programları hiç izlememiştim, hiç görmemiştim, bilmiyordum. Gazetelerde haber olunca gördüm.
Benim de dikkatim öyle çekildi. İşte kayıp ceset bulundu. İşte programda itiraf etti. Dedim herhalde hayırlı bir şey bu. Yok ya yok.
Ya insan, insanlar arasında olabilecek bir takım aşk, meşk, cinsel ilişki meselelerini o kadar uç konuları toplumun herkesin gözünün önünde normalmiş gibi anlatan programlara A K P iktidarında o RTÜK nasıl izin veriyor?
O ona bağırsın, o ona hakaret etsin.
Benim nutkum tutuluyor ya.
Bizim söyleyeceğimiz bir laf üzerine bir kule oluşturuyorlar. Çünkü o onlara dokunuyor. Dediğim gibi yani zat hallerine dokunuyor. Ama yapmayın yapmayın. Bakın gerçekten bu bu ülkenin namusu, ahlakı, eğer muhafazakarlığı, insanlığı yani e, ya inanca yakışanı, İslam'a yakışanı arıyorsanız yapmayın.
Toplumla çok kötü oynuyorlar ya.
Biz size burada doğruları söylüyoruz. Gidin bakın o dizilere, ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Lütfen oturun. Yani Ebubekir Şahin'den rica ediyorum. Vicdanlı bir insan, RTÜK Başkanı olarak geçsin. O dizileri şöyle, o gündüz kadın programı Allah aşkına bir yarım saat izlesin ya. Bir yarım saat. Ben gazetecilik yapılmasına karşı değilim. Ben e, insanlar, benim mesleğim bu zaten. Yani insanların, ama bu acayip bir şey bu. Bu acayip bir şey. Toplumu çözen, toplumdaki temel ahlak kurallarını, toplumdaki bütün anlayışı, değer silsilesini dejenere eden, inanılmaz tiksindiren bir olay ya. Diyorsunuz ki bu mu bizim toplum ya? Biz bunlarla birlikte mi yaşıyoruz diyorsun. Kayınbiraderi ona, kayınbabası o birine bir şey yapıyor. Ya ayıptır ya. Ayıp. Yani ayıp. Onu başka bir şey söyleyeyim. Sabah gazetesini getiriyordum Muratçım, rica etsek getir. Neyi diyecektin Sabah gazetesinden şey Sertaç?
İşte kumpasçılar birbirini sattı. Spotları okuyunca, alttaki haberi okumaya devam edince satanların Ankara Emniyet Müdürü'nün adı geçiyor. Ee, Ankara Emniyet Müdürü organize şubede tutuklanan yardımcısının, şube müdürlerinin, şube çalışanlarının, polis memurlarının hepsinin adı geçiyor. Satmışlar birbirlerini. Nasıl satmışlar? Ee, bu iddiaları, Serdar Sertçelik'in iddialarını gündeme getirmişler. Herkes birbirine girmiş.
Şimdi bakar mısınız ya böyle bir böyle bir bürokrasi sevgili Fatih ya.
Yandaş gazete nasıl bunu e, ifşa ediyor? Yani
Hayır o o bile artık ifşa ediyor.
ona bile isyan edesi gelmiş ki, yani öyle diyorsun değil mi? Yani onların bile isyan edesi gelmiş.
Tabii. Hayır tabii yani şimdi Allah aşkına düşünebiliyor musun ya? İnsanın aklına şu geliyor ya. Başka bürokraside başka nerelerde benzerleri var? Yargıda var mı? Tapu kadastroda var mı? Adalet Bakanlığı'nda var mı? İnsanın aklında bu geliyor. Bu işleri yapan insanlar ya bürokrasiden ne zaman nasıl ayıklanacak? Ayıklanabilecek mi? Ya öyle bir toplum ki şimdi bak yani Allah aşkına yani emniyet içindeki bir takım iddiaları jandarma soruşturuyor. Niye? Yani kolluk gücü pol, e, savcıya bağlı olarak bir soruşturmayı yürütür değil mi? Jandarmanın görev alanı benim bildiğim kadarıyla e, kırsal alan. Yani Ankara Emni, Ankara İl Jandarma Komutanlığı, e, Ankara Emniyet Müdürlüğü metropol ilçelerde olduğu için orayı sorgulamaz benim bildiğim. Yani kırsal bölgedeki bir takım kaçakçılık, cinayet, adli suçları falan filan onları takip eder, izler, önlemeye çalışır veya e, gerçekleşmiş olayı soruşturur. Ama emniyetteki soruşturmayı niye onlara veriyorsunuz? Emniyete güvenmiyor musunuz? Peki savcılara güveniyor musunuz? Ne olacak bu? Demin bir örnek verdim, bir filmden örnek verdim sevgili Fatih. İşte Sabah gazetesinin manşeti. Kargaşayı görebiliyor musun?
Şeyde
Bu kargaşanın yirmi iki yıl sonra A K P iktidarından sonra ortaya çıkan manzara ve bu kargaşanın halen başında Sayın Recep Tayyip Erdoğan oturuyor.
çürüme, yani başka bir tarifi yok bunun. Düşün mesela Batı'da, Amerika'da düşün ki F B I bir uyuşturucu kartelinin liderini ve üyelerini, dört tane F B I'nin biri e, F B I'nin işte daire başkan yardımcısı, üçü e, orada daire başkanı, e, müdür yardımcısı, üçü daire başkanı ya da bir tanesi de polis. Kafasına silah dayayıp Meksika'dan gelen uyuşturucu kartellerini tutukluyor, alıyor, içeri atıyor. Ertesi gün başka bir görüntü. Uyuşturucu kartelinin tutulan F B I mensupları tutuklanıyor. Ya böyle bir görüntü olabilir mi ya? Amerika'da böyle bir görüntü olsa o Amerika'yı o adamların başına yıkarlar, yıkarlar. Demokrasi, hukuk, hukuk devleti niye lazım diye soranlara söylüyorum. O Amerika'yı o F B I'nin başkanı, İçişleri Bakanı, başkanın başına yıkarlar. Siz
Trump yargılanıyor.
ya da malına mülküne tazminat.
Trump, Trump yargılanıyor.
Ve e, mesela New York Belediye Başkanı yargılanıyor. Niye yargılanıyor biliyor musun? Bir Azerbaycan kökenli bir Türk'ün e, Türk lobisiyle ilişki kurup yasa dışı bağış alması suçlamasıyla soruşturma, araştırma yürütülüyor. Hiç kaşına, gözüne, makamına, gücüne bakmıyor kimse. Sen belediye başkanısın, New York belediye başkanısın. Henüz mahkemeye yansımış bir şey yok da ama soruşturuluyor. Ve o kadın, Türk lobileriyle ilişkisini sağlayan o kadın şu an F B I ile poliste işbirliği yapmayı kabul etti. İnsanlar yargılanıyor. Hesap veriyorlar.
sekiz yüz on milyon dolarını başkent Ankara'nın çöpe atan bir belediye başkanı var, Melih Gökçek.
Evet.
Yargılanacağı, yar, yani yargılanacağı günü bekliyordum ben ama yani
Yargılama. Peki bir yargılama sürüyor. Ee, bugün sanıyorum bir ara karar duruşması olacak. Ayhan Bora Kaplan'ın yargılanması.
evet, bugün biraz önce verdim, Sincan cezaevinde yirmi sekizi tutuklu altmış bir kişi açılan davanın duruşmasına Sincan cezaevinde devam edilecek.
Muhabirimiz izliyor. Aytunç Ürkmez dört gündür orada. İzliyor. Oturduk konuştuk. Neler oldu neler oldu. O davadan hiçbir şey çıkmayacak sevgili Fatih. Rahatlıkla söyleyebiliriz yani. Bütün tantana, heyecan, bütün her şey ne varsa hepsi sönüp gidecek sevgili Fatih. Hepsi sönüp gidecek. Oradan hiçbir şey çıkmayacak. Ayhan Bora Kaplan salıverilecek. Veya çok küçük bir cezayla kurtulacak. Bu Ayhan Bora Kaplan mevzusu değil. Siz bir insanı tutukluyorsanız, X ya da Y kimi tutukluyorsanız fark etmez. Hakkında tutuklamayı veya ceza vermeyi gerektirecek bir delil yoksa, oluşturamıyorsanız niye tutukluyorsunuz ya? Niye yargıyı bu hale getiriyorsunuz ya? Yargı yoluyla seni alırız içeri ezeriz diye kimse birilerine niye halen gözdağı veriyorsunuz? Bu tırnak içinde söylüyorum. Organize suç örgütü lideri iddiasıyla yargılanan insanlar olsa bile sokağın gerçeği farklı, mahkemenin gerçeği farklı, izliyoruz işte. Niye? Masumsa o adam, onu niye suçluyorsunuz? Niye bayraklaştırıyorsunuz? Masum değilse, masum olmadığını biliyorsa delillerini niye mahkemenin önüne koymuyorsunuz? Yargı ne oldu? Gene yargı oyuncak oldu.
Yani e, enteresan ya. E, Sedat Peker'in ifşaatları vardı. Hakimler, savcılar, polis müdürleri, siyasetçiler, arada kurulan organize çeteler, FETÖ e, şeyleri, e, FETÖ'yü içeriden kurtarma e, e, timleri, yani FETÖ borsası adı altında verilen, yani içeriye düşen FETÖ'cüleri mal varlığını bağışlaması karşılığında serbest bıraktırma sözü veren büyük siyasetçiler, yargıyla işbirliği yapan. Şamil Tayyar yazdı. Hatırlıyor musunuz? Unutmayın ya bunları.
Artık üzeri örtülemeyecek, üzeri örtülemeyecek bir Türkiye var sevgili Fatih.
Çok zor yani. Yani mızrak çuvala sığmıyor artık.
O ne mızrağı? O mızrak öyle böyle bir mızrak değil yani. O artık o Türkiye'nin üzeri örtülemiyor yani. Her geçen gün bir yerden bir şey patlayacak. Bak açık ne söyleyeyim sana. Her geçen gün bir yerden bir şey patlayacak. Yani o e, FETÖ'cülerin, işte malına mülküne el konulan FETÖ'cülerin kimlere ne kadar rüşvet verme karşılığında nasıl aklandığı, nasıl bürokraside aklandığı, bunların hepsinin kayıtları devlette var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her şeyden önce bir kayıt devleti. Hepsinin bilgileri var. Yani mesela bir kent adı verdiler. Bir ihaleyi bir adama üç milyon dolar eksikle yandaş bir adama verilmesinin bir iddiası var mesela. Bunu neye rağmen yapmışlar biliyor musun? Kamera kayıtlarına rağmen yapmışlar ve birileri almış o kamera kayıtlarını şöyle çekmeceye koymuş, kapatmış. Neyi bekliyor? İktidardan AK Parti'nin gitmesini bekliyor. Eğer AK Parti iktidardan giderse çıkaracak o kayıtları, diyecek ki bak burada değeri şu kadarken şu kadar aza götürüldü, yandaş birine verildi diye onu, onun diyeceği günü bekliyor herkes. Ya bunlar artık böyle normal olaylar olmuş yani.
Akın İpek'in el konan şirketler arasında bulunan altın madenciliği ile ilgili firma kime verildi? Ve bu firmanın Erzincan İliç'le ne alakası var? Bak sana bir soru.
Altın işlerini dünyada yapabilecek iki ya da üç tane firma var. Türkiye'de bunu kime verirseniz verin, kendi payını, komisyonunu, sülüsünü alır, götürür o iki üç firmadan birine verir. O iki üç firmadan birisi de çok profesyoneldir. İliç'te olduğu gibi bütün oluşabilecek her tür suçu, hatayı, günahı yerelde kurduğu bir takım firmalara, özellikle de o bölgenin, çok özür dilerim, eğitimsiz insanlarına kurdurduğu firmalara yükler. Günün sonunda parasını kazanır, alır gider. Siz de toprak altında kalan insanların sorumlusu olarak kendi eğitimsiz, çok özür dilerim ama ne yaptığını bilmeyen insanlarınızla yargınız baş başa kalır. Kalır.
Yani
Çünkü bu işletmeyi yapabilecek dünyada iki üç firmadan başka kimse yok.
niye
Çok profesyoneller yaparlar. Sadece o yandaş bir firmaya verdiyse sen eğer onu kastediyorsan sevgili Fatih, onun bir rolü vardır. O, o firmanın firmaya vermek karşılığında, işletecek firmaya vermek karşılığında hiçbir iş yapmadan, parmağını kıpırdatmadan komisyonunu alır, kenara çekilir. O altın madenciliği falan filan işletemez. Yapamaz. Türkiye'de işler böyle yürüyor. Bir sürü maden ruhsatı verildi Türkiye'de. Kaç? Yüz bin miydi? Sen geçen söyledin. Çok ciddi sayıda madencilik ruhsatı verdi.
üç yüz küsür bin?
Şimdi bunları üç yüz küsür bin tane maden mi kurulacak Türkiye'de? Maden ocağı mı açılacak? Hayır, değil. Onların ezbere bakış açısı şu sevgili Fatih. Biz bu hakkı alırız. Belli bir para karşılığında gerçek işletmeciliği yapacak firmaya bunu devrederiz. Biz de paramızı kazanırız. Verdiğimiz firmada ne yapıyorsa yapsın. Burada her şey ranta odaklı. Her şey, her şey. Şimdi çıkmış Çevre Şehircilik Bakanı diyor ki kıyıları halka açacağız diyor. E niye kapattığınızda halka açıyorsunuz kıyıları? Kim kapattı kıyıları halka sevgili Fatih? O otellere, koyları, oradaki o bir takım mafyatik insanlara o koylardaki şezlongları, büfeleri kim verdi? Onlar oraya el koyarken siz neredeydiniz? İktidarda değildim değil miydiniz? Hükümetiniz yok muydu? İçişleri Bakanınız, Adalet Bakanınız, belediyeleriniz yok muydu? Zabıtanız yok muydu? Şimdi güzel bir şey yapıyormuş gibi kıyıları halka vereceğiz. E niye halktan aldınız da şimdi halka veriyorsunuz? Antalya'da Muratpaşa ilçesinde Ümit Uysal bütün kıyılarda, bütün plajları halka açmış durumda. E günaydın öğlenden sonra size. Yeni mi aklınıza geldi? Muratpaşa'dan her isteyen denize girebiliyordu. Öteki yerlerden giremiyordu. Kim işletiyor bunları Allah aşkına Sayın Bakan çık açıkla ya. Ya kimler işletiyor? Nasıl yapıyor? Siyasetle ilişkileri nedir bunların? O zaman madem kıyıları halka açıyorsunuz, plajları halka açıyorsunuz, bunun da lütfen bilgisini verin, her şeye hakimsiniz yani. yirmi iki yıllık iktidar. Hangi sen gidip Antalya'da bir yüz metrekareyi çevirebilir misin plajda? Yapabilir misin böyle bir şeyi? O insanlar kimden güç alarak gidip o koyları çevirip orada şezlong koyup deli dumrul gibi haraç kesiyorlar? Kimden? Kimden? Ben böyle bir şeyi yapamam. Cesaret edemem. Korkarım.
Yapan insanlar kimden güç alıyor? Fatih Ertürk'ten güç almakları çok açık. Fatih Ertürk'ün gücü olsa kendisine yeter zaten. Kimden? Bunları da açıklayın lütfen. Yani bugüne kadar niye kapalı kaldı? Niye kapattınız halka? Şimdi niye açıyorsunuz? Ha şimdi açın. Kesinlikle açın. Halka açın ama yani bir ilk önce de bir ne yaptığınızı bir görelim yani.
Şimdi Alanya e, Belediyesi M H P'den C H P'ye geçti. Belediye başkanı demiş ki şu sahillerde Manavgat'a olan kadar kısımda Alanya'dan sonra e, işte Afsallar, o e, Konaklı oradan e, Manavgat'a kadar olan kısımda sahile bir bakın bakalım demiş. Yani bizim elimizde ne var?
Ne var? Hiçbir şey.
yirmi üç tane mafyavari kuruluş, İnce kum dahil, ince kum dahil, ince kum dahil plajları kapatmış abi.
Sayın Yerlikaya duyuyor musunuz? Ee,
Şezlong iki yüz elli lira.
bir şezlong.
Tabi yabancı dahil. Ayrıca otopark var girişte, otopark da paralı. Sahibi kim? Sahibi belediye değil. Sahibi İstanbul'dan gelen garip kılıklı adamlar. Soruyorsun kim bunlar? Cevap yok. Adam otoparktan para alıyor. Şezlong'dan para alıyor. Şemsiyeden para alıyor. Şemsiye ayrı para.
Peki bir e, meyve suyu içersen?
O yandın. Fransız
Emekli orada, emekli orada yüzde kaç indirim var Fatih? Onu da söyle, tadı olsun bari ya.
yüzde sıfır. Şimdi orada bira e, da yani plajda turistler çok geliyor ya, satıyorlar. Bir birayı bak bir birayı yirmi dokuz euroya satıyorlar.
Dur, hesaplamamız lazım, dur. Ee, e, bin liraya satıyorlar yani.
Yabancılara o şeyde bir birayı. Büyük boy biralar var.
Bir bin lira, yirmi dokuz
Tabii tabii yabancılara. Türklere için zaten Türkler genelde bira içmiyor, içse de pazarlık yapıyor.
emeklilere yüzde on beş indirim yaparlar.
Yani şunu söyleyeceğim Sertaç. Ya Murat, şu Bodrum'da rica etsem senden, Bodrum'da bir hesap ödenmişti. Onunla bitirelim. bir milyar ne kadardı? bir milyon yüz on beş. Evet, evet geldi fatura. Bu faturayı ben çerçeve yapıp, tablo yapıp astıracağım ha. Vallahi yemin ediyorum. Bak Bodrum'da yirmi kişilik bir grup oturup yemek yiyor. Hesap bir milyon yüz on beş bin lira ve bu parayı ödüyorlar.
Kaç kişi? Tekrar söyler misin?
yirmi kişi.
yirmi kişi. Vay be.
Ya yani yirmi kişi de on bin lira olsa adam başı ne olur Sertaç? bir milyon yüz on beş bin lira.
Vay. Şey, e, Tevfik Fikret'in bir Hanı Yağma şiiri var. E, bence sen bunu şey yaparsan, çerçevelettirirsen yanına da onu çerçevelettir koy. Yiyin efendiler yiyin diye bir diye başlayan bir aksırınca tıksırıncaya kadar.
iki yüz bin lira almışlar sadece beş çeşit yemeğe. iki yüz bin lira. Yani e, yok yok.
iki yüz lira değil değil mi?
<laughs> Rakamlar bana da, hatta bizim e, editörümüz Murat'a dedim ki şunun altyazısını yaz.
Sıfırları iyi mi saydın?
Çocuk rakamları bir araya getiremedi. Yani çünkü bizi hayatımızda görmediğimiz rakamlar ya, yemek faturası bir milyon yüz on beş bin beş yüz on diye devam ediyor.
Ama yemek faturası. Bizim Van muhabirimiz var. Yusuf Ziya Cansever bu konuyu o da görmüş konuşurken dedim ki senin bir milyon yüz on bin liran olsa ne yaparsın? Van'dan bir ev alır rahat rahat otururum abi dedi.
Bir yemeğe ödenen para. Ha, demin sen söyledin ya kıyıları kim kapattı diye.
Bir yemeği ödenem.
Bu hesabı kimler ödüyorsa kıyıları onlar kapatıyor. Bu hesabı kimler ödüyorsa kıyıları onlar kapatıyor.
Ya bir de kapatılmasına izin vermiş hükümetin bir sayın temsilcisi çıkıp halka açacağız deyip de oradan siyasi rant devşirmeye çalışmıyor mu?
Halk da seviniyor, yaşasın bize sahilleri açacak.
Niye kapattınız diye soran yok Fatih.
Bunlar bizi seven iktidar diye, bunlar bizi düşünen iktidar diye ve bunun <laughs> üzerinde
Ama o bizi izleyen seyircilerimizden rica ediyorum yani o Hanı Yağma şiiri internette var.
tevfik ederim.
Yani onu bir okusunlar. Yani.
Peki Sertaç'cığım, teşekkür ederim sabah sohbeti için.
Ben teşekkür ederim.